Hepinize merhabalar arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Keyifler nasıl? Umarım iyisinizdir. Ee, bugün Minecraft'ta başka bir Minecraft oynuyoruz. Normal Minecraft gibi gelebilir size. Ama normal Minecraft değil. Bu arada tanıtıyoruz. on az önce on dakika, on dokuz dakikalık çekmiştim. Onu atamayacağım maalesef. Az önce çektim de on dokuz dakika çektim. Ondan sonra artık bakacağım oraya.
Hmm, benim süper kahraman olduğumu söyledi. Hmm.
Ne, ne yapıyorsunuz siz? Oha. Ne oldu? Sizi çakallar. Şöyle yapayım da ondan çıkarmış. Baksana fırına koymuşlar yani.
Ne yapacağımı biliyorum. Sana yeni bir masa yapacağım.
Çarpık oldum ben bu. Ama ya, çıkar.
Vay, aferin Nastya.
Teşekkür ederim.
Sen benim süper kahramanım.
Oy. Oh, hayır, bozuldu. Şimdi ne yapacağım? Oh. Du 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 du. Yapayım yardım ihtiyacın var mı?
Hadi be efendim.
Evet, lütfen. Bak delik tam burada. Süper kahraman yapıştırıcım var.
Soruyorum.
Şimdi onu şişirmeye çalışacağız. Bak oldu. Teşekkür ederim. Nastya hadi beraber kayalım. Yaşasın. Hazır, hazır, başla.
İlk başta bu böyle görünüyor zaten. Hı. Az önce bana bir tane kurdun eti var. Ben sandım ki burası park.
Oo Nastya, yardım edeyim mi?
Ben bir eve gideyim de uyuyayım.
Gidelim.
Devlik bir tane ev var.
Bazen bir süper kahramanın bile yardıma ihtiyacı olur.
Teşekkür ederim.
Buradaki evlere bakmamız lazım.
Hmm, bunları ne yapayım? Oo, kullanma talimatı. Ama İspanyolca okumayı bilmiyorum ve bu İspanyolca. Merhaba Nasya.
Arabaya nasıl gidiyor?
Merhaba. Yardıma ihtiyacın var mı? Evet. Ne yapabilirim senin için? İspanyolca okumayı bilmiyorum ve bu talimatlar İspanyolca.
P U B G.
Sorun değil, İspanyolca okumayı biliyorum. Sana yardım edebilirim. Tamam, bunu bağlamalıyız ve sonra bunu içine bağlamalıyız. Evet.
Birazdan P U B G videosu gelecek.
Sonra bu parçaya ihtiyacımız var. Sonra evet.
Ya da gelmeyecek, bilmiyorum.
Evet, tam burada. Ve son parça.
Arkadaşlar, sizi ailemi tanıtmalı mıyım? Yorumlara yazın ve orada yorumlarda buluşalım.
Şimdi sen de bir süper kahraman.
Annemlerin yorumlarından ulaşalım.
Süper kahraman vardır.
Annemin telefonundaki yorumlar. Ama ulaşalım. Annemin telefonunda bazen yorum yapamam oldu. Oradan da hesap var. Nurgül Akpınar. Se severseniz ona da abone olun. Bu sezon böyle zenginler var.
Merhaba, temizlik.
Bak şimdi. İyi izle.
Temizlik.
Ama olmadı. Ben birazcık yürüyeceğim. Burası da full.
Temizlik.
Buraya bir tane bu.
Hadi gidelim.
Ama olmasa bile yok ya.
Evet, belki parka gideriz.
Tamam.
Evet, nereye gideceğini biliyorum. Efsaneler diyarı.
Oo, merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba sevgili baylar bayanlar.
He? Hiçbir şey.